Söyleyeceğimi demin ifade ettim sınıfta. Gelelim şu an şu saatlerle ilgili parçayı ben size burada anlamını yapayım. Siz de bol bol okuyup tekrarlayın. Ee, ki ders esnasında daha hızlı ilerleyelim. Evet, konumuz saatlerle ilgili. Es-saatu. Burada ne diyor? Safere Kerimun ma'a ibni ammihi. Kerim amcasının oğluyla e, yolculuk etti. Safere yolculuk etti Kerim ma'a ibni ammihi amcasının oğluyla li ziyareti ceddihi amcasını ziyaret etmek için fi Ankara, Ankara'daki dedesini ziyaret etmek için. Ve fi tariki yolda dara beynehuma el hivarul ati şu gelecek diyalog aralarında geçti. Dara beynehuma yaşandı, geçti. Abdurrahman başlıyor söze. Es-seferu ma'ake cemilun ya Kerim. Ey Kerim diyor, seninle beraber yolculuk güzeldir. Es-sefer yolculuk, ma'ake seninle, cemilun güzeldir ya Kerim. Ey Kerim, seninle yolculuk yapmak güzel. Kerim diyor ki şükran leke ya ahi. Teşekkür ederim kardeşim. Keyfe tumdi eyyameke ya Kerim. Abdurrahman soruyor. Diyor ki nasıl geçiriyorsun günlerini ya da senin günlerin nasıl geçiyor? Keyfe tumdi nasıl geçiriyorsun eyyameke günlerini ya Kerim. Kerim diyor ki elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun, ceyyide güzel geçiriyorum. Astaykizu saate sadise saat altıda uyanıyorum. Es-saatte burada mef'ulu fihtir. Mef'ul olduğu için mansup oluyor. Bazen de fi harfi cerle geliyor. Astaykizu fi saati sadiseti. Bu şekilde de kullanılabilir. Ama eğer fi yoksa mansup okumamız gerekiyor. Nasbla yani fethayla. Astaykizu uyanıyorum. Es-saate sadise saat altıda. Fe usalli namaz kılıyorum, kılıyorum ardından yani sabah namazını. Summa ahrucu ilel ameli ba'del futuri. Sonra kahvaltı yaptıktan sonra e, işe gidiyorum. Es-saate sabi'e saat yedide takriben yaklaşık olarak. Yani yaklaşık saat yedide de kahvaltı yaptıktan sonra işe gidiyorum. Abdurrahman kem saaten ta'melu kulle yevm? Her gün kaç saat çalışıyorsun? Kem saaten ta'melu kulle yevm? Her gün yani günde kaç saat çalışıyorsun? Ya da gün, e, her gün kaç saat çalışıyorsun? Aynı anlamda günde ya da her gün. Kerim yebde'ul amelu diyor ki iş başlıyor mine saati samineti saat sekizden ve nasf ve ayrıca yarım yani samine ve nasf saat sekiz buçuktan hatta saatel hamise mesaen ta ki akşam saat beşe kadar yani yedi buçuktan başlayıp akşam beşe kadar devam ediyor iş. Mesaen akşam samine ve nasf yedi, sekiz buçuk es-saatel hamise saat beş. Abdurrahman izen diyor ki o halde o zaman ta'melu semaniye saatin takriben. O halde yaklaşık olarak sekiz saat çalışıyorsun.
Kerim diyor ki naam, evet, ahyana seb'a saatin. Bazen yedi saat ve ahyana semaniye saatin. Bazen de sekiz saat. Yani bazen yedi saat çalışıyorum, bazen sekiz saat çalışıyorum. Abdurrahman diyor ki a'anekallah, Allah sana yardım etsin. Yani bir nevi çok oluyor. Allah bu süre zarfında senin yardımcın olsun. Ve hel yucedu istirahatun fin nahar? Peki gündüzleyin, gündüz vakti ara var mı? Yani iş arası, iş molası. İstirahat normalde dinlenmeye de deniyor. Ama parçada kastedilen e, aradır, moladır. Yani mesai arası. Kerim, naam, evet var diyor. Nestarihu mine saati saniye ve saniye aşara. Saat on ikiden istirahat ederiz. Yani mola veririz. İle saatil vahide, saat bire kadar. on iki bir arası ara veririz. Yani e, tat e, yaparız ya da ara veriyoruz. Abdurrahman haza ceyyid diyor ki bu güzeldir. Yani bu aranın olması güzel. Ve devam ediyor. Hel ta'kulu ta'amel gıdâi fil istirahati. Peki o arada, öğle arasında, molada yemek yer misin? Hangi yemek? Gada. Gada neyi? Hangi yemekti? Öğle yemeği. Aşa, akşam yemeği, gada, öğle yemeği. Peki o arada öğle yemeği yer misin diye soruyor. Kerim, naam. Evet diyor. Etegadda, e, gıdalanıyorum normalde ya da etegadda öğle yemeğini yiyorum. İki anlam da var. Ve eşrebu şaya ve çay içiyorum. Ve usalli zuhra, öğleyi kılıyorum. E, bu arada bunlar yapıyor öğle arasında. Bak istirahat, dinlenme arası yok. Yani uzanıp dinlenme, yatma e, şey yok. Dolayısıyla istirahati burada biz ara olarak, mola olarak anlayalım, daha doğru olur. Abdurrahman diyor ki arcu leke tevfika fil ameli ya ahi. İşte sana başarılar diliyorum kardeşim. Kerim de barakallahu fike ya ahi. Allah seni mübarek kılsın. Barakallahu fike çok kullanılıyor. Yani birine teşekkür ederken Allah mübarek fik, barakallahu fik, Allah seni bereketli kılsın, Allah seni mübarek kılsın, Allah sende bereket yaratsın, işini bereketli kılsın. Bu hepsi bu anlama gelecek şekilde bareke kullanılıyor. Evet arkadaşlar, şurada saatler var. Onlara da bir bakayım. Dersi bitiririz inşallah. Es-saat el-an el-hamisetu tamamen. Saat şu an tam beştir. Bak burada tam, tamamen tam beş. Yani ne beşten fazla ne eksik. Saat tam beş. Burada es-saatu el-an şu an saat el-hamisetu ve rubu'. beş ve çeyrek. Bak artı çeyrek. Yani beşi çeyrek geçiyor. Es-sa'a el-hamise ve rubu'. beş e, ve çeyrek. Es-saatu el-hamisetu illa rubu'. Burada ise çeyrek kaladır arkadaşlar. Burada beşi çeyrek geçiyor. Burada beşi çeyrek kala. Çeyrek kalayı nasıl ifade ediyoruz? İlla harfiyle. Bakın şu kırmızı renkteki. Es-saatu el-an şu an saat el-hamisetu beştir. İlla rubu'a ancak çeyrek hariç. Yani daha beşe çeyrek var. Çeyrek tamamlanmamış.
Yani vav geçince vav kullanıyor. Mesela saat beşi geçince ya da dördü geçince, altıyı geçince. Ama kala diyorsan kalada da ila kullanılır. Es-saatu lan es-samine ve aşere dakikaik. Şu an saat sekizi on dakika geçiyor. Bak yine vavla kullanıldı. Es-saatu lan es-saniyetu ve işrûne dakika. Şu an saat es-samine ve işrûn, e, saat sekizi yirmi dakika geçiyor. Bunları kendiniz yapmanız lazım. İnşallah şu an yapıyorsunuzdur. Bir beş saniye durayım. Kendiniz bir yapın. Ben yine söyleyeceğim zaten. Evet. Es-saatu el-an şu an saat es-salise illa rub'a. Saat üçtür ancak çeyrek hariç. Yani üçe çeyrek var anlamında. Es-saatu el-an es-salise ve rub'a. Bu illa rub'a, bu ve rub'a. Yani kala illa ile kullanılır. İlave yani ekstra çeyrek de varsa ve rubu' vavla kullanılır. Es-saatu el-an es-sadise illa aşru dakika. Şu an saat altı ancak on dakika hariç. Yani altıya on dakika var. Es-saatu el-an es-salise illa aşra dakika. Saat şu an üç ancak on dakika var kalan. Buradaki örneklerde de es-sadise ve nısf saat altı buçuk. Buçuk nısfla ifade ediliyor. Burada es-sa'al hadi illa aş illa illa rub'a saat bire çeyrek var. Saat bir ama tam bir değil, bire çeyrek var. Biri on beş geçe çeyrek geçe olsaydı diye derdi ki sabi'al vahid ya da sa'atel hadi illa rub'a. Burada ise burada illa rub'a ama eğer geçmiş olsaydı sa'atel vahid ve rub'a ya da sa'atel ula ya da sa'atel evvel ve rub'a. Buradaki es-sa'a saniye ve işrûne dakika. iki yirmi geçe. Es-sa'a saniye ve işrûne yani ve işrûne dakika. Burada es-sa'a hadi aşra ve nısf. Saat on bir. Hadi aşr ve nısf. Burada es-sa'a samine ve rubu'. Saat sekiz ve on dakika geçiyor. Burada da ise es-sa'a sabi'a ve nısf. Saat yedi buçuk. Hepinize başarılar diliyorum. Arkadaşlar bol bol okuyun, bol bol tekrarlayın. Göreceksiniz oluyor bu iş. Ama okumadan, tekrar etmeden olmasını kolay kolay halledeceğini düşünüyorsanız sanırım yanılırsınız. Allah hepinize zihin açıklığı versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.